Şöyle bir baktım da hiç havuçlu kek yapmamışım. Şöyle kremalı bir şey olsun da hem de pasta gibi olur diye onu yaptım bugün. Nasıl yaptım? Tereyağı olarak değişik bir yağ kullandım. Onu yazarım açıklamalarda. E, siz normal tereyağı da kullanabilirsiniz. Biraz yanık yağ, kahverengi yağ da kullanabilirsiniz. Güzel oluyor. Yakışır havuçlu keke. Önce havuçları rendeledim. Biraz sularını aldım. Sonra erittiğim o yağı ekledim. Islakları bir araya getirdim. Yani yumurtaydı işte, e, elma kompostosu ya daha doğrusu püresi, onu koydum falan. Sonra kuruları bir araya getirdim. Sonra ikisini bir araya getirdim. En son elimle kırdığım cevizleri bir de rendelediğim havuçları ekledim. Ondan sonra doğru fırına. Biraz geniş bir kaba koydum. İnce oldu ama daha üstüne krema koyacağım için ancak olur diye. Ondan sonra kremasını hazırladım o arada. Krem peynir, işte pudra şekeri, biraz tarçın. E, sulandırmak için biraz krema ya da süt koyabilirsiniz. Kek de piştikten sonra biraz soğumasını bekledim. Ondan sonra üzerine krema, biraz da ceviz.